Evet arkadaşlar, 2+1 dairemiz Eğitim Fakültesinin üst tarafında. Efendim ayrı mutfaklı. 100 metrekare asansörlü, iskanlı ve ruhsatlı. Şurada balkonumuz var L şeklinde. Şurası yine aktif çalışan şey var. Yangın merdiveni. Belediye arabaları buradan geliş gidiş devam eder. Eğitim Fakültesi'nin yürüyerek yürüyüş mesafesi. Kocatepe Camii'ne 2 dakika. Eğitim Fakültesi'ne 2 dakika. Ve şurada bir tatlı su var. Her yere yürüyüş mesafesi. Şurası Rotary Parkı. Google'da 500. Yıl Parkı geçer. Arkadaşlar, asansörümüz aktif durumda. Efendim şu yine alt tarafta ortak kullanım alanları var. Gördüğünüz gibi. Evet, dairemizin ön, yani önden sadece bir boya istiyor burası arkadaşlarımız. Durum bu. Evet. Yeni sahibini bekliyoruz.